Bilgi, duygular üç ana bileşenden oluşur. Değişken etken, duygularınızı nasıl deneyimlediğiniz, fizyolojik etken, vücudunuzun duygularınıza nasıl reaksiyon gösterdiği ve ifadesel etken, duygularınızı nasıl dışa vurduğunuz. Duygular çevrenizdekilere ipuçları yayar. Duygular etrafınızdaki canlılara size karşı nasıl davranmaları gerektiğine dair ipuçları yayar. Aynı şekilde siz de çevrenizdekilere nasıl davranabileceğinizi duygular sayesinde keşfedebilirsiniz. Örneğin hırlayan bir hayvan gördüğünüzde hayvanın sinirli ve kendini savunmaya hazır olduğunu sonucuna varabilirsiniz. Bu durumda ise hayvandan uzak durup potansiyel bir tehlikeden kaçınmayı tercih edersiniz. Aynı şekilde insanların duygusal sinyalleri de birbirine karşı nerede ve ne durumda nasıl davranmaları gerektiğine dair ipuçları sunar. Bu ipuçları bazı durumlarda beden dili ile mimikler aracılığıyla ve ses tonu ile ifade edilebilir. Bazen kişinin kendisi doğrudan nasıl hissettiğini dile getirebilir. Duygularımızın etrafımıza yaydığı bu ipuçları sayesinde insanlar davranışlarını düzenleyebilirler. Tıpkı sizin duygularınızın etrafınıza değerli bilgiler sağladığı gibi sizler de diğerlerinin duygusal ifadelerini okuyarak önemli bilgiler elde edebilirsiniz. Sosyal iletişim gündelik hayatının önemli bir parçası ve duyguları okuyup doğru şekilde tepki vermek ve bu iletişimin temelini oluşturur. Bu bilgiler sayesinde arkadaşlarınızla, ailenizle ve sevdiklerinizle samimi ilişkiler inşa edebilir. Sosyal hayatınızda öfkeli bir müşteriyle başa çıkmaktan zor bir çalışanı yönetmeye kadar birçok durum karşısında daha sağlıklı iletişim kurma yolları geliştirebilirsiniz. Birincil ve ikincil duygular. Birincil ve ikinci duygular nelerdir? Hoş ve hoş olmayan durumlar karşısında verdiğiniz ilk tepki birincil duygudur. Bu hisler çok hızlı doğarlar. Bu dış etkenin anlık sonucu olarak bu tetikleyici olayın hemen peşi sıra meydana gelirler. Örneğin maaşınızı aldığınızda duygusal olarak muhtemelen bir sevinç ve sürpriz deneyimi yaşarsınız. Eğer sevdiğiniz biri ölürse büyük ihtimalle çok güçlü bir üzüntü duyarsınız. Birincil duygular o an içinde bulunduğunuz ruh halini yansıtırlar ve size nasıl davranacağınızı hazırlarlar. İkincil duygular birincil duygularını verdiğiniz reaksiyonlardır. Yani duygularınıza karşı hissettiğiniz duygulardır. Örneğin çocuğunuza bulaşıkları kirli bıraktığı için bağırdınız. Birincil duygunuz olan öfke bir anda meydana çıkıverdi ve bağırmanıza sebep oldu. Fakat sonrasında çocuğunuza bağırdığınız için kendinizi suçlu hissettiniz. Öfkenin ardından hissettiğiniz suçluluk duygusu ikincil duygudur.
Ve birincil duygular ile ikincil duygular arasındaki ilişki zaman zaman oldukça karmaşık olabilir. İkincil duygular birincil duyguların bastırıldığı veya rahatça yaşanamadığı durumlarda vücudun bir tepkisi olarak da ortaya çıkabilirler. Birincil duygularınızı önemsemediğinizde ya da duygularınızı cevap vermediğinizde ikincil bir duygunun oluşması muhtemeldir. Birincil duygularınızı önemsemediğiniz ya da bastırdığınız bu duygular öylece ortadan kaybolmazlar. Üstü kapalı bir şekilde ifade edilirler. Bu durumun en yaygın örneği bastırılmış öfkenin neden olduğu depresyondur. İkincil duygular aynı zamanda savunma amaçlı olarak da görev alabilirler. Bu durumun en çok bilinen örneği incinen duyguları örtmek üzere ortaya çıkan öfkedir. Bazı insanlar kendilerini kırılgan duygular yaşamaya karşı öyle bir zırhla kuşatmışlardır ki bu duygular ile karşı karşıya kaldıklarında onları öfke sayesinde anında bastırabilirler. Bu konuda yeterli istatistik bulunmamasına rağmen uzmanlar modern toplumlarda deneyimlenen öfkenin çoğunlukla kişilerin kendilerini incinme, reddedilme, utanma gibi hassas duygulardan korumalarına yönelik ve doğası gereği ikincil bir duygu olduğunu düşünmektedirler. Bilgi: Papua Yeni Gine'den San Francisco'ya birçok topraklarda kültürler arası bir araştırmaya imza atan psikolog Paul Ekman, dünya genelinde duyguların özünü oluşturan belli bir çekirdek olduğunu keşfetti. Bu altı temel duyguyu ise şu şekilde sınıflandırdı: Öfke, tiksinti, korku, mutluluk, üzüntü ve şaşkınlık. Öfke üç aşamalı bir süreçtir. Öfke bir bütün olarak deneyimlenir. İnsanlar öfkelendiklerinde öfkenin bileşimleri ve aşamaları üzerine kafa yormazlar. Başınıza bir şey gelir, bir şeyler sizi körükler ve sinirlenirsiniz. Öfke gerçekte aşamalar halinde gerçekleşen bir süreçtir. Yapılan güncel araştırmalara göre öfke aynı anda birden fazla dış etken tarafından şekillendirilen karmaşık bir duygudur. Tetikleyici olayın ötesinde öfke önemli oranda kişisel özellikler, mizaç, geçmiş yaşantı ve kişisel inançlar tarafından önemli ölçüde etkilenir. Öfkeyi üç aşamalı bir süreç olarak kabul etmek, öfkeyi kontrol etme ve öfkeden kaçınma durumunda faydalı bir adımdır.
Öfkelenme sürecindeki ilk aşama tetikleyici olayın meydana geldiği aşamadır. Diğer bir deyişle bir şey oldu ve sinirden çıldırdım aşamasıdır. Bu tetikleyici olay içsel bir nedenden, örneğin bir düşünceden kaynaklanabildiği gibi çevresel bir faktör, başınıza gelen bir olay da olabilir. İçsel nedenler genellikle daha önceden başınıza gelen bir olayla, yani çevresel bir faktörle ilgilidirler. Örneğin bir arkadaşınızın güvenini nasıl sarstığını düşündüğünüzde sadece bir hatıra sayesinde oldukça sakinken bir anda öfkelenebilirsiniz. Öfkelenme sürecinin ikinci aşaması yorumlama safhasıdır. Bu safha öfkenizi tetikleyen olayı nasıl yorumladığınıza bağlı olarak şekillenir. Örneğin bir arkadaşınıza bir başka kişinin söylediklerinin sizi rahatsız ettiğini ve o kişiyi terslediğini anlatıyorsunuz. Peki bu durum gerçekten de bu kadar basit mi? Gerçekte belki de o kişinin konuşmalarını küçümseyici olarak yorumlayan kişi sizdiniz ve sizinle bu şekilde konuşulamayacağını düşündünüz. Böylece bu kişiyi cezalandırmaya karar verdiniz ve onu terslediniz. Bu tür bir durum saniyeler içinde vuku bulabilir. Olayların kişiler tarafından yapılan yorumlaması ve değerlendirmesi büyük oranda başkalarına karşı nasıl davranacağınızı belirleyen içselleştirilmiş inançlar bütünü ve davranış kuralları tarafından şekillendirilir. Başkaları tarafından saygısızca davranılmayı kabul edemem gibi. Önemli. Öfke kötü sonuçlandığı zamanlarda dahi bir amaca hizmet eder. Öfke kendimizi daha iyi anlamada ve odaklanmamız gereken konuları seçmenizde size yardımcı olabilir. Öfkenin yorumlamaya açık yanı, tek bir tetikleyici olayın farklı insanlar tarafından farklı şekillerde yorumlandığı durumlarda açıkça ortaya çıkar. Günlük hayattan olağan bir duruma farklı insanların verdikleri tepkileri düşünün. Örneğin kısa aralıklarla kırmızı ışığa dönen bir trafik lambası bazı insanlar durumu sakince kabullenebilirken bazıları da bu durumdan birazcık rahatsız olurlar. Bazı insanlar bu duruma sinirlenirler. Her iki durumda da verilen tepkinin türü bu insanların öfkelenmelerine sebep olan olaya dair ruh halleriyle ilgili önemli bilgiler verir. Öfke deneyimin üçüncü ve son aşaması da davranışsal safhadır. Öfkelendiğinizde nasıl davranırsınız? Kapıyı yumruklar mısınız? Öfkenizi içinize mi atarsınız? Yok, yoksa öfkenizi daha dolaylı bir şekilde ifade edene kadar, mesela sizi öfkelendiren kişinin doğum günü partisine gitmemek gibi bekler misiniz?
Öfkenin davranışsal safhası size zor bir durumu hem çözebilecek hem de daha da kötüleştirecek birçok şans sunar. İnsanlar neden sinirlidirler? Neden sinirlenirler? İnsanlar aslında tehdit veya tehlike içermeyen birçok durum karşısında bile sinirlenebilirler. Öfke çoğunlukla insanların istekleri ve olaylar uyum içinde olmadığında ortaya çıkar. Bu yüzden benlik algınızı tehlikeye atacak gerçek bir tehdidin ile hayal kırıklığı olarak nitelendirilebilecek sözsüz bir tehdidin ayrımını yapmak yardımcı olacaktır. Örneğin, eşiniz yine bulaşıkları yerlerine kaldırmadı. Siz de tampon tampona bir trafikte mahsur kaldınız. Hava mevsim normallerinin üzerinde ve nemli. İnsanlar böyle şeylere sinirlenebilirler ve genellikle de sinirlenirler. Muhtemelen siz de sinirlenebilirsiniz. Bu tür bir öfke hoş olmayan durumlarda yaşadığınız hayal kırıklarına tepki olarak meydana gelir. İsteklerinizi gerçekleştirmekten alıkonduğunuz veya hoşlanmadığınız bir duruma itildiğiniz her an, kısacası ne zaman uzak durmayı tercih ettiğiniz bir duruma katlanmak zorunda kalırsanız, zihniniz isteksizlikle karşılık vermeye meyleder ve bu da çoğu zaman öfkeye neden olur. Modern hayatta öfke en çok başkalarının istemediğimiz davranışları sonucu ortaya çıkar. Bu insanları saygısız davranmakla, bizi alçaltmakla ya da umursamaz olmakla suçlarız. Bu tür kişiler arası öfke genellikle belli düşünceler ile ilişkilendirilir. Patronum beni iş arkadaşlarımın önünde eleştirdi. Bu kadar saygısız davranmamalıydı. Ya da bu adam arabasını hız limitinin otuz kilometre üstünde kullanıyor. Kim olduğunu sanıyor acaba? Öfke sizi sadece kendini korumaya değil, aynı zamanda misilleme yapmaya da yöneltir. Araştırmalara göre öfke durumlarının yüzde yirmi beşinde öfkeli insanlar intikam duygusu hissetmişlerdir. Öfke genellikle sevilen insanlarla, örneğin akrabalar, eşler ve yakın arkadaşlarla kurulan ilişkilerde ortaya çıkar. Bir müdafaa şekli olarak öfke. İnsanların öfkelenmelerinin en önemli sebeplerinden biri de kendilerini zayıf hissetmeye karşı korumak istemeleridir. Öfke saldırıya meyilli aktif bir duygudur. Öfkeli hissettiğimizde kendimizi güçlü, güvenli ve becerikli hissedersiniz. Bu durumun aksine insanların sizi incitmesine veya endişelendirmesine izin verdiğinizde ise kendinizi zayıf, korunmasız ve güvensiz hissedersiniz.
Sonuç olarak insanlar öfkeyi genellikle birincil duygular olan incinme ve korkunun devamı niteliğinde ikinci duygu olarak yaşarlar. Gerçek hayatta ya da bir filmde kaç kere reddedilen veya ihanete uğrayan birinin öfkeye kapıldığını gördünüz. Öfkeye doğru olan bu ani geçiş çoğu zaman bilinç dışı bir koruma içgüdüsüdür. Çoğu insana göre bu içgüdü o kadar refleks haline gelmiştir ki öfke çoğu zaman birincil duygu olarak meydana çıkar. Soru: öfkemin savunma amaçlı olup olmadığını nasıl anlarım? Kendimizi korunmasız hissetmemek için çoğu zaman ikinci duygu olarak öfke hissedersiniz. Kendinizi tetikleyici olayda sizi üzen ne olduğunu sorun. Eğer öfke dışında başka bir duygu hissediyorsanız bu duygu muhtemelen sizin birincil duygunuzdur. Öfkeyi tetikleyen yaygın durumlar. Araştırmalara göre bazı durumlarda insanlar öfkelenmeye daha fazla meyilli olurlar. Sanford Mabel'in yaptığı bir araştırmada katılımcılara öfke tetikleyici uyaranlardan oluşan bir anket uygulandı. Araştırma sonucu öfkeyi tetikleyen on yaygın durum ortaya çıktı. Zamanın kritik olduğu durumlarda hedef odaklı davranışların engellenmesi, kişisel aşağılanma ve haksız muameleye karşı koyamama, adaletsiz, kaba ve ön yargılı muamele görmek, kişinin başkaları ya da kendisi tarafından hayal kırıklığına uğratılması, dürüst davranılmaması, verilen sözlerin tutulmaması. Kişinin otoritesinin, duygularının ya da sahip olduklarının diğer insanlar tarafından ciddiye alınmaması, değer verilen kişi tarafından kötü muamele görmek ya da görmezden gelinmek, başkalarının umursamazlığı sonucu zarar görmek, başkalarının umursamaz davranışlarına maruz kalmak, sözlü veya fiziksel saldırıya maruz kalmak, zor bir durumda yapacak bir şeyin olmaması. Yukarıda sayılı durumlara kısa bir göz atış öfkenin savunmaya meyilli doğasını açığa ortaya çıkarıyor. Aslında bir madde hariç ilk madde zamanın kritik olduğu durumlarda hedef odaklı davranışların engellenmesi dışında bütün maddeler kişilerin benlik duygularını bir şekilde tehdit eden durumlar içeriyor.